Ya öncelikle çok kurumsal, gerçekten Türkiye'nin belki de hemen hemen en iyi kulübüne geldim diyebilirim bu anlamda. Muhteşem bir işleyiş var, muhteşem bir düzen var. Herkesin işini yaptı. Hani Türkiye'de biz hocalar biliyorsunuz kulüplerde çok fazla şeylerle uğraşıyoruz. Burada e, bu işlerin çoğuyla uğraşmıyoruz. Sadece işimiz sahada. Bu anlamda çok şanslıyız diyebilirim. E, zaten e, güzel bir düzen var. E, Ve biz de bu düzeni sportif anlamda hem oyuncularımızla birlikte bu düzenin içinde Kasımpaşa'yla inşallah başarılı olup bu yüzüncü yılımızda bir hedefimiz var. Bu hedefe doğru emin adımlarla gitmek istiyoruz. Bir tek amacımız var. Kendi bir oyun şeklimiz, oyun düzenimiz var. Oyun düzenini buraya yerleştirmek. Bizim oyun düzenimiz hep önde oynayan, önde baskı yapan, mümkün olduğunca pozisyon üreten, çok gol atan bir takım yaratmak. Bunu çalışıyoruz. Bütün idmanlarımızda, her şeyimizde bunu çalışıyoruz. Onun için de hani hep beraber tam kadro çalıştığımız zaman ki sakatlarımız yeni yeni düzeldi. İşte ilk hafta Kayseri'de beş altı oyuncumuz yoktu ama ona rağmen oynadığımız futbol çok iyiydi. Girdiğimiz pozisyonlar müthişti. Yani belki dört beş farkla kazanabileceğimiz bir maçı kaybettik. Rize maçı keza aynı şekilde müthiş oynadık. Hatay maçında istediğimiz performansı belki çok sahaya yansıtamadık ama orada da pozisyonlarımız vardı. Kazanabileceğimiz bir maçtı. Ve Alanın şutu var. Kevin'in ilk pozisyonu var. O pozisyon gol olsa belki maç komple seyri değişecekti. E, onun e, neticesinde Galatasaray maçına ilk defa e, dört beş kişi sakatlar döndü. Gelen oyuncularla birlikte yani e, ideale yakın kadroyla çıkabildik diyebilirim. Hala eksiklerimiz vardı. Gelen oyuncular, sakat oyuncularla alakalı ama en azından bu kurguyu devam ettirecek oyuncu kadrosu artık oluşmuştu. Galatasaray maçında da özellikle isteğimiz, arzumuz e, ve oyun şeklimiz, oyun düzenimiz, ne istediğimiz, e, bunun çoğunu özellikle ilk yarı e, sahaya müthiş yansıttık. İlk yarıda dört beş farkı yakalayabilirdik. E, Ama önemli olan sonuçlar gelir. Bizim için önemli olan oyun şekli, oyun düzeni ve bunu yansıtmamız. İlk dört haftalık periyotta üç maçta bunu çok iyi yaptık bölüm bölüm. Bir Hatay maçının bazı bölümlerinde yapabildik ama iyi yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Kasımpaşa olarak bu sene yüzüncü yıldaki çok önemli hedeflerimiz var. Bu hedefler doğrultusunda bütün oyuncularımıza geldikten sonra çok başarılı olacağımızın da sinyallerini verdik diyebilirim. yüzüncü yılda Kasımpaşa'ya bir kupa getirmek istiyoruz.
Ve Avrupa Kupalarını hedef alıyoruz. Bizim en büyük hedefimiz bu. Tabii bu Türkiye Kupası, Türkiye Kupası'nı kazanmak ve Avrupa'ya gitmek. Bizim bu seneki hedefimiz bu. E, ve bu doğrultuda çalışıyoruz. İşte bütün herkes, her şey e, bunun için. İnşallah sezon sonunda da bunlardan birini başaracağız. Koita, Koita çok önemli bir oyuncu tabii ki hem bizim için e, ama benim bütün oyuncularım çok önemli. Ben şuna inananlardanım. Vazgeçilmez oyuncu yok ama değerli oyuncu, önemli oyuncu var. Koita da bizim için, takım için önemli oyunculardan biri. E, tabii ki e, büyük takımlardan teklifler gelmesi, diğer takımlardan teklifler gelmesi bu çok normal bir şey. Çünkü e, Fode geçen sene belki on iki gol attı ama takıma verdiği katkı çok daha fazlaydı. Bunun için diğer bütün takımların da Fode'yi istemesi normal. Ama ben hep şunu söyledim. Biz bir hedef koymuşuz. Hedefimiz ilk dördün içinde yer almak ve Türkiye Kupası'ysa ben zaten e, o isteyen takımlarla aynı hedefe giden takımım. O zaman Fode'yi neden vereyim? Ama biz bunu bir türlü anlatamadık. Belki e, menajerlerden kaynaklandı, belki diğer kulüplerden kaynaklandı. E, ve Türkiye'de ne yazık ki bu spekülasyonlar çok fazla oluyor. E, Fode'nin bir sakatlığı vardı. E, sakatlığı da çok ciddi bir sakatlığı vardı. Ondan dolayı sezon başında bizimle idmanlara hiç katılamadı. Ligler başladıktan sonra, işte tedavi gördükten sonra e, yavaş yavaş antrenmanlara başladı ve bu süre zarfında da e, kendi antrenman yapmak zorunda kaldı. Yani bizim e, fizyoterapistlerimizle, işte hocalarımızla birlikte ayrı, çünkü onun antrenmanı çok farklıydı. Tabii bunun, e, buraya gelenler de antrenmanda görmediği zaman Fode'yi bu, bu tür şeyler e, çıktı. Fode'nin de bir takıma gitme isteği olabilir. Bu çok normaldir. Bir takımın Fode istemesi de çok normaldir. Ama önemli olan bizim düşüncelerimizdi ve biz bu düşüncelerimizde Fode'yi kendisine de ilettik. Bizim hedefimiz var ve bu hedefi yakalamak için de ona da ihtiyacımız var. Ve biz beraber olacağız. Seni bir yere bırakmayacağız. Bizimle birliktesin. Hem kafasından onu atması anlamında hem de o tedavi sürecinde çok fazla şeylerle uğraşmasın diye. E, neticesinde de e, Fode şu anda bir yere gitmedi ve bizimle. Onun için hani o söylenenler, yapılmak istenenlerin çoğunun da hani biraz önce dediğim gibi spekülasyon oldu da ortaya çıkıyor zaten. Bu konuda zaten e, bizim de konuşmamız gerekiyor. E, Şenol Hoca çok sevdiğim, çok saygı duyduğum, çok değerli bir e, teknik direktör ve çok sevdiğim bir abimdir. Biz de onlardan onlardan çok şey öğrendik, e, Şenol Hoca'dan da. Ama şu andaki milli takım, tabii daha öncesinde çok büyük şaşalı zamanlarımız oldu. Bu milli takım bir şeyler yapabilecek Milli takımlardan biri diye düşünüyorum. İyi bir jenerasyon var. Ama e, şunu söyleyebilirim. Daha fazla hak eden oyuncular da var şu anda bana göre. Ben kendi takım adına konuşuyorum. Şu anda e, Aytaç'ın e, performansı şu andaki o milli takımdaki oyuncuların hepsinden çok daha iyi performans. Milli takım bekleme yeri değil. Milli takım performans yeri, hani performansını artırsın da oyun oynasın da maça, öyle bir yer değil. Şu anda iyi durumda olan, performansı kimin iyiyse bana göre orada olması lazım. Şenol Hocam bunlara muhakkak değer veriyor. Seçerken de bunları çok göz önünde bulunduruyordur. Ama ben kendi adıma kişisel olarak Aytaç'ın da Yusuf'un da şu anda milli takım için performanslarıyla hak ettiklerini düşünüyorum. Bu özellikle şu hazırlık dönemindeki maçlarda da onları da kullanabilirlerdi. Hem hak ettikleri için hem de şu andaki performansları için. Tabii ki biz de bu yarışın içinde olacağız. Yani benim e, çok değerli oyuncularım var. Hiçbir takımdan da aşağı kalır yanımız yok. Çok kaliteli oyuncular. E, oyun şeklimiz, oyun düzenimiz, e, yapmak istediklerimiz. E, biz e, eğer bir hedef koyuyorsak bu hedef doğrultusunda çalışıyoruz ve ona göre oynamamız lazım. Biz şu anda oynadığımız oyunla, oynadığımız futbolla da e, yavaş yavaş bunu herkese göstereceğiz. Tabii ki söylem başka bir şey, yapmak başka bir şey. İnşallah biz bunları yaptığımızda e, bizler değil ama işte basın olarak sizler e, inşallah bunları hep konuşacaksınız.